üçten yediye dört yıl var. dört, yani demek ki biz bir hastayı teşhis ettiğimizde hiçbir ilaç almasa bu hasta en fazla dört sene içinde son noktaya gelecek. İlaç vererek bu geçişleri beş yıla kadar uzatma şansımız var. Ve bu ilaçların da en etkili olduğu dönemler o erken evreler. İkinci evre, üçüncü evre gibi. Yani en başta. İlerledikçe o beyindeki oksitlenmeler oldukça, yapısal bir hasar oldukça bizim ilaçlarımız da var olan kablolar üzerinden tesir eden ilaçlar olduğu için biraz sonra göstereceğim. E, kablo yoksa ortada ilaç tabii ki tesir edemiyor. Ama henüz kablolar oradayken, yani on tane kablonun henüz bir iki tanesinde oksitlenme var, gerisi sağlamken biz müdahale edebildiysek tabii ki netice alıyoruz. Bu ilaçları tok karnına al- alması lazım hastalarımızın, halihazırda bizim verdiğimiz ilaçları. Dikkat ediyorsunuzdur, bir anda bir dozdan başlamıyoruz. Önce düşük başlıyoruz, peyderpey artırıyoruz. Çünkü bu ilaçların muhtevaları sadece beyine gitmiyor. Beyin, vücudun başka organlarına da gidiyor. Kalbine, midesine, bağırsaklarına. Yan tesir yapmasın diye bunu böyle yapıyoruz. Yavaş yavaş artırıyoruz. Yine e, bazı ilaçlarda uyarıyoruz. Diyoruz ki bunları lütfen akşam yemeğinden hemen sonra verin. Geç saatte vermeyin. Çünkü onlar canlı rüyalara, hayallere sebep olabiliyorlar. O yüzden hani hastada böyle durduk yerde böyle bir şey olduysa ilacın saati belki kaydırılmalı. Gidip doktorunuzla bunu paylaşmalısınız. Ve ne olursa olsun, mesela yaşıyoruz. Hasta ne bileyim e, midesini üşüttü, hastaneye yattı. İlaçları pat diye kesmişler. Ya olmaz yani, biz bu beyinde bir maddeyi alıyoruz, bir yerden bir yere götürmüşüz bu ilaçlarla. E sen bunu bir anda kesiverirsen bunun birçok yan etkisi oluyor. Hem hastalarımız hem biz. Çok zor olduğunu biliyorum. Ama ne yapıp edip insanlardan kopmamamız gerekiyor. Sosyalliğimizi kaybetmememiz gerekiyor. Çünkü bu çok önemli bir şey. Yine bizim kendi açımızdan yapacaklarımızı birazdan Kahraman Bey sizinle paylaşacak. Evimizdeki ortamı da ona göre düzenlememiz gerekiyor ve olabildiğince hastamızı yakaladığımız noktada tutmaya çalışacağız. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz diyorum ben tekrar. Ee, burada olduğunuz için kendi adıma ve ekip adına en başta teşekkür ederim. Şimdi tabii Daha önce yani bir önce bir önceki sunumda Aynur hocamızın sunumunda gördüğümüz gibi bu bir hastalık, nedenlerini gördük ama bu aslında sadece bir hastalık değil. Ya da sadece hastayı etkileyen bir hastalık değil. İşin bir de benim açımdan, benim çalışma alanım açısından diğer ve asıl boyutu var. O da hastaya yakın olmak ya da hastaya bakım vermek. Ama problem şu, bizim bu boyutta bakacağımız. Evet, bir hasta var, burada duruyor. Ama bir de ona bakım veren onun yakını var. Yani onunla ilgilenen, onun dertlerini gören. Çünkü hastalığın özellikle orta evresinde artık hasta kendi işlerini ve ihtiyaçlarını gideremediği için ona yardımcı olacak birisi zorunlu hale gelir. Bu kimdir? Eğer kızı varsa büyük bir oranda bu kızıdır. Ya da eşidir. Ya da oğludur ya da gelinidir. Ama bu sadece bu ikisi arasında ilişkide bitmez durum. Şimdi hastaya bakım veren kişi, diyelim ki kızı vardır ama bir de onun aynı zamanda bir ailesi vardır. Yani ilişkide olduğu bir kocası vardır. Ettim bir üçüncü şahs aldık mı daha içeri? Çocuğu vardır, çocuğu okula gidecek, onun işleri olacak, onunla ilgilenecek. Dört. Belki bir çocuk daha. Beş. E peki bu kadın aynı zamanda hastasına bakıyor. Eşine bakıyor, çocuklarla ilgileniyor. E bir de bunun sosyal bir çevresi vardı, arkadaşları vardı, gittiği günleri vardı en basitinden. Artık onlara zaman kalmadı. Tamamen bütün gücünü buraya ayırmış durumda. O zaman bakın problem aslında bir hastadan yola çıksak da problem hastaya bakım veren yakını üzerinde ve çevresinde odaklanmaya başlıyor. Ve burada büyümeye başlıyor. Tabii hastanın tekrarlayıcı ve zorlayıcı davranışları, e, konuşmasının sürekli tekrar olması artık sabır taşımızı yavaş yavaş çatlatmaya başlayabiliyor hastaya bakım verirken. Bu da kolay bir şey değil. Hastalığın kişiliğine değişmesi. Bu adam eskiden dünyanın en sevecen adamı iken birden ağzından küfürler duyabiliyorsunuz. Hiç beklemediğiniz bir halde. Bunu da tolere etmek, bunu da kabullenmek kolay değil. Dediğimiz gibi benliğini kaybediyor ve bu hastanın yakın, hastaya bakım veren kişinin maalesef tüm zamanını alıyor ve artık hastanın anlama kabiliyeti düşüyor. Bir şey yapıyor, yapma diyorsunuz ya. Yapma ama olmuyor. Tekrar aynısını yapıyor. Yapma diyorsunuz. Tekrar aynısını yapıyor. Ya yapma diyorsunuz. Tekrar aynısını. Ya yeter artık yapma, hep seninle mi uğraşacağım konumuna geliyor. Çünkü dediğimiz gibi hep tırnak içerisinde insanız. Bir kere söylediğinizde artık bir şey anlaşılmıyor. Ve o yapma artık, sen bunu on defa mı söyleyeceğimden sonra artık bir çatışma anı yaşanmaya başlıyor. Bu yıpratıcı bir durum. Hem hasta için hem hastaya bakım veren kişi için.
Tabii dediğimiz gibi az önce söylemiştik ya, problemlerle birkaç şekilde başa çıkıyoruz. Bunlardan birisi ve en kolayı duygusal başa çıkma dediğimiz. Çünkü Lazarus ve Lazarus'tan iki tane araştırmacı var. Bunu iki odakta olduğunu söylüyorlar. Bir problemle başa çıkma. Bunların birincisi duygu odaklı başa çıkma. Dediğimiz gibi o problemi görmemezlikten gelmek. Oradan uzaklaşmak. Uyumak. Öfkeyle bir yerleri yumruklamak. Ya da gidip sarhoş olana kadar içmek. O problemi unutana kadar. Bu bir problemle başa çıktı, yani problemle yüzleştiğinizde başa çıkma yollarınızdan birisi. Bunu yapıyorsunuz. Ama gerçekten işe yarıyor mu? Araştırmacılar anlık olarak kısa vadede işe yaradığını söylüyor. Çünkü uyursanız unutursunuz, hatırlamazsınız. Sizin için artık acı veren bir şey olmaz. Ya da ağlarsanız belki biraz sonra açılırsınız. Sarhoş olursanız bir süreliğine sizi idare eder. Ama uzun vadeye baktığımızda bunun çok da e, iyi bir başa çıkma stratejisi olmadığını görüyoruz. O yüzden en iyi başa çıkma stratejisi muhtemel olarak problemi görerek, onunla yüzleşerek, onu kabul ederek problem odaklı dediğimiz başa çıkma. İlk etapta çok zordur. Çünkü yük birden biner. Ama uzun vadeye baktığınızda bu problemle yüzleştiğiniz için biraz daha rahat edicidir. Bu sebeptendir ki bir sorun e, varsa bundan kaçarak erteleyerek değil de özellikle bu gibi durumlarda e, bunun olabileceğini kabullenmek önemli. Bu özellikle hastanın göstermiş olduğu davranış problemleri ise orada da bunun bir hastalıktan kaynaklanıp, kaynaklanacağını düşünmek ve ona göre gardımızı almak oldukça önemli. Eğitim programlarından sonra stresleri en fazla azalan bireyler eğitimden önce bu hastalık hakkında pek bir şey bilmeyen kişiler. Yani hastalık hakkında bilgi edindikçe kişilerin de yaşadıkları stres durumu azalmaya başlıyor. Çünkü artık, artık bunun bir adını koyuyorlar. Nedenlerini öğreniyorlar ve bundan sonra nasıl davranması, davranmaları gerektiğinde bir fikirleri oluyor. O yüzden eğitim, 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 bilgi desteği, bilgi desteği, bilgi desteği ve sosyal destek bu hastalıkla başa çıkmak için oldukça önemli. Bundan sonra ne yapmak gerekiyor ama e, aşaması var ama bunu ben şimdi değinmeyeceğim. Dediğim gibi öğleden sonra yapacağımız, özellikle uygulamalı e, yapacağımız o drama seansında sizlerin de katkısıyla ne yapmak gerektiği konusunda ortaya ortak bir ortak bir fikir koyacağımızı düşünüyorum. O yüzden ben şimdi burada sözlerimi bitiriyorum. Öğleden sonra ama tekrar beraber olacağız.
Şimdi bugün e, hasta bakımı ile ilgili güvenlik önlemleri, kişisel hijyen, banyo, beslenme, idrar kaçırma ve uyku üzerinde e, size evde hastanızla vakit geçirirken özellikle böyle e, takıldığınız noktalarda püf noktalarını e, aktarmaya çalışacağım. Hastalık ilerledikçe belirtiler daha belirginleşmeye ve günlük yaşamı daha çok etkilemeye başlar. E, sunumların başından beri sürekli konuştuğumuz şeyler. Hasta giderek daha unutkan olur, defalarca aynı soruyu sorabilir. Yakın zamanda yaşanmış olayları hiç olmamışçasına siler. Tek başına sorunsuz bir şekilde yaşaması giderek güçleşmeye başlar. Alışverişte güçlükler yaşamaya başlar. Banyosunu, temizliğini hatırlatmak, kısmen de yardım etmek gerekebilir. Konuşurken takılmalar, duraksamalar ortaya çıkabilir. Karışık cümleleri anlamakta güçlükler başlar. Kendi başına bırakılırsa kaybolabilir. Davranışsal belirtiler bağlamında ise hayaller, hezeyanlar, inatlaşmaya hırçınlık ortaya çıkabilir. Günlük yaşantımızda fark etmeden yaptığımız rutinler, bizim yaptığımız şeyler nedir? İşte giyinme, yemek yeme, banyo yapma ve, ve benzeri şeyler. Yani bizim günlük yaşamda hayatımızı kolaylaştıracak, sağlıklıyken yaptığımız şeyler. Ama ne yazık ki Alzheimer hastası için çok güç olabiliyor. Hastalığın tıbbi tedavisinin yanı sıra bazı basit öneriler hastanın günlük yaşantısını kolaylaştıracaklar. Özellikle e, ev içinde onunla vakit geçirdiğimizde neler yapmamız gerekiyor? E, unuttuğu şeyleri nasıl hatırlatabiliriz? Ya da örneğin bir banyo yaptırmak bazen çok büyük sorun haline gelebiliyor. Burada e, onu banyoya nasıl ikna edebiliriz e, diye konuşacağız. Hastalık tanısı aldıktan sonra biz artık bunu da e, hastada olduğunu bildikten sonra ev içinde bir takım güvenlik önlemleri almamız gerekiyor. Bunlar demansı olan pek, pek çok kişi sadece hafıza kaybı, dalgınlık ve oryantasyon bozukluğu gibi belirtilerden değil, aynı zamanda görme bozukluğu, dengesizlik ve işitme bozukluğu gibi fiziksel problemlerden de yakınıyor. Bunun sonucu olarak yanma, bir yerlerini kesme, düşme, elektrik çarpması ya da zehirlenme, yanlış ilaç alma, yangına ya da gaz patlamasına sebebiyet verme gibi pek çok tehlikeye maruz kalınabiliyor. Örneğin işte e, ocağın üzerinde yemeği unutması gibi, değil mi? Elektriğe takılı olan bir e, sobanın e, çok uzun süre açık kalması gibi ya da fark etmeden onu düşürmesi gibi. Ev içinde güvenlik önlemlerini mutfak aletleri, ilaçlar, ev temizleme ürünleri gibi tehlikeli olabilecek her şeyi kilit altında tutmamız gerekiyor. Bazı durumlarda hastanın tehlikeli olabilecek odalara girişi yasaklanabilir. Örneğin hani bizim kendi e, özellikle işte yatak odamızı belki kilitleyebiliriz onun için. Ee, örneğin mutfakta kullandığımız deterjanları ya da banyoda kullandığımız deterjanları koyduğumuz dolaba bir kilit taktırabiliriz. Sadece biz kullandığımızda açabiliriz. Bunun gibi pratik önlemler alınabilir.
Yine hastanın evin içinde rahat hareket edebilmesi için mobilyaları düzenlememiz ve trabzanlar yaptırmamız gerekiyor merdivenlerin kenarına. Halılar ve kilimleri halı altı kaymazları ile yere sabitleyip yerleri cilalamaktan kaçınıyoruz. Çünkü kayıp düşme ihtimalleri çok yüksek oluyor. Bazen hani dalgınlıkla geçerken ayaklarının halıya takılması da çok sık rastlanan durumlar arasında. O yüzden halıların altına e, uygun şekilde kaymayan, e, tamamen zemine yapışan e, örtülerden serip halıyı üzerine serdiğimiz zaman oldukça rahat hareket etmesini sağlayabiliriz. Evden çıkıp gitme isteklerini önlemeye yönelik olarak hasta için düzenli gündelik egzersiz programı hazırlamamız gerekiyor. Ee, biraz sonra zaten sanat terapisti arkadaşımız bu konuda size e, çok faydalı bilgiler verecek. Hani onu oyalama adına, onu tamamen işte dışarıya gitmesini unutma adına bir takım egzersizler, aktiviteler de yaptırabiliriz aynı zamanda evin içinde. Bu şekilde kapı kilitleri, e, yine paspas zemini hemen evin dışına çıktığında alarm veren küçük e, aletler, e, kol bileklikleri kullanabiliriz. Özellikle kaybolma riskine yönelik belki bir bileklik, ad-, hastanın adının soyadının üzerine yazılı olduğu, sizin telefon numaranız ulaşılabilecek bir şekilde adresiniz kolaylık sağlayacaktır. Yine, e, biraz önce bahsettiğimiz Alzheimer hastalarında unutkanlığa bağlı olarak kişisel hijyenlerinde bir azalma olabilir. Bunu yapması gerektiğini hatırlamıyor olabiliyor. Yine Alzheimer hastaları kişisel hijyenleriyle ilgili olarak giderek daha fazla bakıma gereksinim duyarlar. Hastalık ilerledikçe tarak ve diş fırçası gibi nesneleri kullanma yeteneklerini de yitirebilirler. Bu nesnelerin neler olduklarını ve daha da önemlisi ne işe yaradıklarını da unutabilirler. Bir işin yapılması gerektiğini unutabilirler, zaten yapılmış olduğu izlenimine sahip olabilirler veya temiz kalma ve iyi görünmeye ilgilerini kaybedebilirler. Alzheimer hastalarında kişisel hijyenin ihmaline sık rastlanıyor demiştik. Hastaların bir kısmı banyo yapmayı unutur, gerekliliğini kavrayamaz, bir kısmı ise sudan korkar. Şimdi banyo ile ilgili, e, önerilerimiz olacak sizlere. Banyo yapmayı eğlenceli, rahatlatıcı bir aktivite haline getirmeye çalışmalıyız. Banyo zamanını hastanın en rahat, gevşemiş olduğu saate almamız ve hatta günün aynı saatinde banyo yapmayı bir rutin haline getirmeye çalışmamız gerekiyor. Hastanıza banyonun neden gerekli olduğunu açıklamamız ve duş yaparken neler yaptığımızı sürekli açıklamamız gerekiyor. Yumuşak ve güven verici bir ses tonuyla hareket etmemiz gerekiyor burada. Banyo yapacaksın, yapmalısın, zaten günlerdir banyo yapmıyorsun, çok kirlisin, kokmaya başladın gibi sözcükler onu daha çok rahatsız edecek ve o da sizinle inatlaşmaya başlayacak.
O yüzden bir de burada hastanın alışkanlıkları da çok önemli. Örneğin işte sürekli duş tarzında ayakta durarak, e, banyo yapmayı isteyen bir hastayı, e, böyle küvetin içinde oturtarak, e, banyo yaptırmamız çok zor oluyor. Yani onun alışkanlıklarını da göz önünde bulundurduğumuz zaman onun için de zevkli bir hale gelmiş oluyor. Bizim için de kolaylık sağlanmış oluyor. Yine banyoya girmeden önce ihtiyaç duyacağınız her şeyi yanınıza almayı mutlaka unutmayın. Çünkü onu banyoda yalnız bırakıp tekrar çıkmak oldukça tehlikeli durumlara neden olabiliyor. Odanın ısısının uygun olmasını sağlamamız gerekiyor. Böylece hasta soyunduktan sonra üşümez ve banyoya girmeye de direnç göstermez.